Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 22 kariyer modu Fenerbahçe videosuyla sizlerle beraberim. Geçtiğimiz hafta maalesef Göztepe'ye karşı bir beraberlik almıştık Süper Lig'de. Bu defa Türkiye Kupası'nda yarı finalde Alanyaspor'u konuk ediyoruz. Hemen arkadaşlar kadromuza bakalım. Bugün Farias Berisha, Ferdi Kadıoğlu, İrfan Can Kahveci, Crespo, Osayi Samuel, Sangare, Kim Min-jae, Salay ve Konan. Bir de Altay Bayındır oynayacak. İlk 11'imiz bu şekilde olacak. Maça geçmeden önce arkadaşlar
Thank you all for joining. We're now ready for questions.
videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Şimdi bakalım neler olacak. Alanyaspor karşısında farklı galibiyet bekliyorum takımımdan.
Thank you for attending, everyone.
Her şeyi yapacağım goller atmak için. Hemen başlayalım maça, zaman kaybetmeyelim. Bugün Berisha ve Farias'tan ekstra performans bekliyor Fenerbahçe. Bakalım neler olacak. Şimdi ilk hata Alanyaspor yapmaya çalıştı fakat olmadı. Fenerbahçe geliyor. Farias araya çok güzel kaçtı. Genç yıldızı Fenerbahçe'nin şutu da çekti. Marafona çıkardı. Çok önemli bir pozisyon kaçtı arkadaşlar diyebilirim. Farias, Kim Min-jae attığı yerde Crespo var Kim Min-jae'nin. Konan, İrfan Can açtı ortayı. Berisha ile Osayi Samuel yükseldi fakat gol gelmedi. Alanyaspor geliyor şimdi. Luis Gustavo da bu sezon sonuyla beraber futbolu bırakacağım diyor. Şimdi Altay, Güzel bir top. Berisha denedi şansını. Olmadı. Şimdi out kullanacak Alanyaspor kalecisi Marafona. Geliyordu Alanyaspor Eduardo'yla fakat ters kademede Nazım orada güzel girdi araya. Şimdi Ferdi aldı götürüyor topu. Ferdi'nin pası İrfan Can Kahveci. Gole giden topu adeta Berisha sağ olsun kıçıyla şey yaptı arkadaşlar. Püskürttü geri. Ve gol yedik. Golü atamayana atarlar. Yani saçma sapan. Allah'ım ya Rabbim ya. Öyle bir şey olur mu ya?
Lütfen dikkat! 5 yaşlarında Deniz adında bir erkek çocuk bulunmuştur. Ailesinin danışmaya gelmesi rica olunur.
O bunların kalecileri de ya bu Schmeichel'ı geçemiyorduk.
Teşekkürler.
Onu geçtik. Şimdi bu çıktı başımıza. Şimdi Faryas. Faryas. Ne yaptın Faryas?
Ne top gitti be. Kim Min-jae sert defans işe yaradı. Hoppa! 1-1. İrfan Can Kahveci.
Fenerbahçe'nin golü 17 numara İrfan Can Kahveci.
Farias'la orada Ferdi güzel girdiler araya. Şimdi pas isteyen Osayi Samuel. Samuel direkt ve gol. Enteresan bir gol ama gol. Farka gideceğim, farka. Samuel sevindi ama Juan Fran'a yazdı gol. Juan Fran kendi kalesine attı golü. Berisha. Berisha. Hadi Berisha gir araya. Girdi araya Berisha. Şimdi Nazım. Attığı yerde Osayi Samuel. Samuel çok iyi vurdu. Marafona çıkardı. Marafona uzaklaştırdı topu. Şimdi İrfan Can'ın attığı yerde maalesef Sallai, aman diyeyim. Ferdi harika bıraktı. Şimdi gol. Az farkla dışarıda. Neler kaçıyor neler. Kaçanlar gol olsa yapacak bir şey yok ama devam ediyoruz oyunumuza. Davidson ilk yarı sona erdi.
Fenerbahçe olarak bu maçı farklı kazanmak istiyoruz. Bakalım neler olacak ikinci yarıda. Farias. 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 3-1. Bir anda geldi, attı golü. Arkadaşlarına pas atmadı. <laughs> Şimdi Nazım. Şimdi Farias baskı yaptı, alamadı topu. Konan'dan güzel top. İrfan Can önünü açtı. İrfan Can. Ah ah. Kaleci çıkarmış. Berisha yine aynı köşeden, yine dışarıda. 3-1 şu an durum. Farias attı. Hemen yarının başında, ikinci yarının başında.
Ferdi ya bu kadar kötü nasıl vurabilirsin ya? Gol olsa hepsi var ya, 8-1'di ya. Beceriksiz insanlar. Farias gitti aldı topu. Farias şov var arkadaşlar. Vallahi var billahi var yani. Böyle bir adam görmedim ben. 19 yaşında gencecik. Dakika 69'da 4-1 yaptık durumu Farias'ın golüyle. Juan Fran. Şimdi Osayi Samuel. İyi çıkamadı Alanyaspor. Ah ah Berisha. Yine iyi kullanamadılar. Harikalar yaratıyor ikinci yarıda Farias. 5-1 şu an. Solunu aldı vurdu. Marafona'nın üstüne gitti top.
Alanyaspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 8 numara Ahmet Ildız. Oyuna dahil olan 20 numara Fatih Aksoy.
Crespo. Maalesef, maalesef. Pandeas şimdi.
Salah'ı dışarı gönderdi topu. Ferdi baskısı. Aman diyeyim. Ya ne boş gol yedim ya. Ya ne boş gol yedim ya. İrfan Can güzel geçti. Farias attı. Farias. Marafona yine Farias. Bu sefer çıkardı Berisha'ya. Berisha. Tek de vuramıyor Berisha sanki ya. Konan dakika 88 Fenerbahçe yine atak üstüne atak yapıyor. Durmuyor Fenerbahçe. Ferdi Kadıoğlu 6-2. Bu sefer oldu. Ferdi attı. Durum 6-2'ye geldi. Kandeyaş. Son bir dakika. Bir şans daha Fenerbahçe için diyebilir miyiz? Berisha çok ağır kaldı bugün. Fakat tabii ki de 6-2'lik skorla yendi Fenerbahçe. Güzel oldu bu.
I've just got a couple of questions I want to ask you about the match.
Thank you. That's all the questions we have.
Sorulara da cevaplarımızı verdik arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Çaykur Rizespor'la olacak. Türkiye Kupası'nda önemli bir galibiyet aldık. Farias ikinci yarıda attığı gollerle hat-trick yapmayı başardı. Videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.